Kalktı cenaze. Babasını da gördünüz. Ayakta zor duruyordu. Şimdi yazacaklar. Şehit Astsubay Üstçavuş Selahattin Yurt bilmem neredeki patlamada şehit oldu. Adam metrobüse giderken gazetede haber. Tunceli'de çatışma. Üç şehit. Teyzem yemek hazırlarken dinliyor. Elbap'ta canlı bomba saldırısı. Altı şehit. Üç, beş, on. Bir takım sayılar. Hep şehit. Birinden teşekkür mü bekliyoruz? Madalya mı bekliyoruz? Hayır! Biz buraya şehit olmaya gelmedik. Biz buraya mücadele etmeye geldik. Biz buraya adam öldürmeye de gelmedik. Bayrağımızı savunmaya geldik. Yaşamaya ve yaşatmaya geldik.